Evet, TikTok'ta ücretsiz bir şekilde jeton kazanmak isteyenler tam olarak doğru videoda videoyu izlemeye devam edin. Sizlere çok güzel bir, çok efsane bir video tanıtacağım arkadaşlar. Çok güzel bir taktik vereceğim ve bu taktik sayesinde her zaman jetonlarınızı kazanabileceksiniz diyorum. Diğer videoların aksine arkadaşlar bu videoda kimsenin veremediği, bilmediği taktiği ben size göstereceğim. Dostlar bu videoyu izlerseniz sizler de jeton kazanmaya başlayacaksınız diyorum sizlere. Çok güzel bir şekilde de jetonlarınızı kazanabileceksiniz arkadaşlar. Bütün yayınlardan e, jeton elde edebilirsiniz. Bu videoyu izlerseniz, uygularsanız. Evet dostlar, e, hızlı bir şekilde sizlere jeton nasıl kazanılır, jeton hilesini sizlere anlatacağım ve taktiği göstereceğim. Videoyu geçmeden önce kısaca şunu söylemek istiyorum. TikTok takipçi satışımız var, beğeni satışımız da mevcut arkadaşlar. İsteyenler bana Instagram'dan ulaşabilir. Murat nokta kahramanlı bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Ve ek olarak şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. TikTok takipçi beğeni ile alakalı kanalımda videolar mevcut. İsterseniz onlara da gidip izleyebilirsiniz. Takipçi ve beğeni son attığım videoları izlerseniz güncel olanlar arkadaşlar, onlardan da beğeni ve takipçi elde edebilirsiniz diyorum sizlere arkadaşlar. Ve bu videonun yorumlarına neler gelsin, hangi videoları çekmemi istiyorsanız onu yazabilir ve video hakkındaki görüş ve önerilerinizi ve düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Ve bu kadar konuşmak yeter diyorum. Hemen hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Şimdi açıklamada sizlere böyle bir link bıraktım. Bu linkin üstüne bir kere basıyorsunuz arkadaşlar. Bakın bu taktik mükemmel bir taktik. Tamam mı arkadaşlar? Kimse, herkes bunu biliyor ama yani benim kadar bilmiyor arkadaşlar. Ee, bunu söylemek istiyorum sizlere. Çok mükemmel bir taktik. Biliyorlar ama incecik bir detayı var, onu kaçırıyorlar. Devam etmek için tıkla seçeneğine basıyoruz arkadaşlar. Şu an göstereceğim yeri sizler de biliyorsunuzdur. Ama dediğim gibi ince bir taktik var. Bak onu uygulama, uygulamak lazım. Uygulayabilmek lazım. Linke git, geri dön. Linke git dedikten sonra arkadaşlar bizi yönlen pardon linki yanlış geçtik arkadaşlar. Bakın linki yanlış geçerseniz sizler de oraya gide gitme şansınız var. Bakın beni iyi dinleyin. Devam etmek için tıkla dedikten sonra linke git, geri dön yapıyoruz ve bir kere de linke git dedikten sonra bizi yönlendirmesi gereken sayfaya yönlendiriyor ve yükle seçeneğine basıyoruz arkadaşlar. Dostlar benim dediğim gibi siz bunu biliyor olabilirsiniz. Hatta bunun e, otomatik tıklayıcının linkini açıklamada verdim. En iyi otomatik tıklayıcı linki budur. Bunu indirmeniz gerekiyor. Bunu sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Ve dediğim gibi bunu indirin. Sizlere e, çok güzel bir detay vereceğim arkadaşlar. Onu yap- yapacaksınız. Aça basıyoruz. Bütün ayarlarını, bütün detaylarını sizlere göstereceğim.
Bakın çoklu hedef modu. Dostlar girdiğimiz zaman bizi erişe, erişebilirlik diye bir yere atıyor. Çok kişi burada takılabiliyor. Burayı da sizlere bir anlatayım. Aşağıya iniyorsunuz ve e, uygulamayı aktif ediyorsunuz. Dostlar bu arada şarjınız e, bu e, uygulama şarjınızı az bir şeycik götürebilir. Şimdi buradan çoklu hedef moduna basıyorsunuz. Ve bastıktan sonra arkadaşlar ben hemen TikTok'a geleyim. Tamam mı arkadaşlar? Gideyim bir yayın bulayım. Sizlere yayında detayları da yayında anlatacağım arkadaşlar. Tamam mı? Gideyim bir yayın bulayım. Detaylar yayında olacak arkadaşlar. üçlü ve üçlü. Evet arkadaşlar herhangi bir gittim yayın buldum ve otuz beş saniyesi var. Bakın arkadaşlar bunların her birini bir milisaniye yapıyorsunuz. Bakın artı tuşuna basıyorsunuz, altı diyelim, bunu yüz ya. Bunu bir milisaniye yapıyorsunuz ve getiriyorsunuz, bunun yanına koyuyorsunuz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu şekilde bundan altı tane yapıyorsunuz ve gördüğünüz gibi on yedi saniye var. Arkadaşlar hesabı takip etmeniz gerekiyor bu arada. E, bilmiyorum şimdi siz nereyseniz onu takip ediyorsunuz ve beş saniye kala başlata basıyorsunuz ve başlata bastık. on altı kişi yirmi jeton toplayabilir. Hadi bakalım toplayabilecek miyiz arkadaşlar? Ve benim üç jetonum vardı. Şimdi bakalım toplayabilmiş miyiz arkadaşlar? Tam olarak orada gözükmedi. Ee, o kadar hızlı gidiyor ki gözükmedi. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar dört jetonum oldu. Yani hızlı bir şekilde bir jeton topladı. Ben daha önceden üç tane denemelik yaptım. Bakayım toplayacak mı diye. Ve topladı. Ve bu da arkadaşlar dördüncü jetonum. üç jetonum vardı. Ve dördüncü jetonum da oldu arkadaşlar. Bunu da sizlere söylemek istiyorum. Hatta bir tane daha bulalım. Ee, bir tane daha sizlere gösterebilirim aslında ama yok yani şu anda hazine atan biri yok.